Bu arada keşke az önce de çalıştırsaydık. Az önce de o zeytinliklerin, ormanın içi çok güzeldi. Masal diyarı gibiydi.
Ben çok seviyorum öyle yerleri.
Evet.
Böyle ilkbaharda olsak çimenli olsun. Böyle çok güzel.
Arada çam ağaçları, arada zeytin ağaçları. Yere dökülmüş kozalaklar.
Gerçekten harika.
Yemyeşil çim, çiçekler güzel yani, çok güzel. Ve orada <laughs> küçükbaş hayvan çok yürümüş ya. Zemin de çok yumuşak. Gübrelenmiş. Bu arada kamerayı akşam şarj etmemiz lazım. Şarjımız yüzde otuzlarda falan şu an. Bir gençler sizin de bilginiz olsun. Bir üç buçuk dört saate yakın bir kayıt yerimiz var şu anda. Ee, onu günlere yayıp değerlendirelim. Sen yaptın ya hayatım. Yok değişmez. Bir kere yaptın mı o ayarda kalır hep. Oh, gençler yelkenliğe bakın. Yelkeni şişirmiş. Pruvası neta. Öyle mi diyorlardı? Rü- rüzgarın falan mıydı? Neydi ya? Pruvada bir terim olabilir mi? <laughs> Bu arada bugüne kadar herhangi bir e, tuvalette gördüğümüz akrep dışında tehlikeli bir canlıya rastlamadık. Değil mi? Yılan, akrep, ne bileyim kurt, domuz. Yani, ya da ne olabilir buralarda böyle insan sağlığına zarar verebilecek? Saydık onları bir pişko. Bunlara rastlamadık.
Yuvarlanıyorum bunlar.
Geldiğimiz tepe. Hop. Aa, yukarıdan. Şu kızılçam ormanlarının içinden geldik. Dönelim. Ve inmekte olduğumuz yol. Deniz koduna kadar ineceğiz.
Evet, evet.
Pom. Tamam. Zor sevmiyor muyduk biz? Ne oldu bize? <laughs> Seviyoruz. Seviyoruz da yoruluyoruz değil mi? Ama yorulmadan da şu manzaraları göremeyiz be Tosbihim. Evet, benim de birazcık acıyor şu anda. Şeyden ötürü sürekli ayak parmağımıza yük geliyor. Ama şöyle yap hayatım. Fırsat buldukça ayağını geriye doğru it, ayak parmağını boşa çıkar. Çünkü ayak parmağın sürekli en öne gidip yaslanıyor ya.
Evet.
Yük geliyor sürekli o. Tırnak acıyor. Batıyor. Batacak gibi oluyor. <laughs> Tamamen köklerinden kopmuş, ayrılmış bir ağaç.
Buralarda toprak o kadar az.
Bu işaret var çünkü. Bak şurada. Bak şöyle gidiyor, haklı.
Bence onu şey yapmışlar. Ağacın altında kalmış şey, patika. Ama bak ilerisinde de var.
Hayır hayır. Dediği yer doğru diyor.
Yıldız mı o?
Aynen birleşecek. Orası ağaç altında kaldı diye belki de.
Çapraz mı o karşında görünen?
Tam işaret daha burada şey var çünkü ağaç yıkılmış.
O zaman işarete devam aynen. Muhtemelen rüzgarlı bir kış günü bu ağaç devrildi. Of, nereye hayatım, buraya mı? Etti. Gençler güneş tepede, bol bol su için.